Nasıl oldu anlamadım böyle. Yani ayağımın altından kaydı gitti.
Tamam. Tamam ona bakacağız tamam.
Kolyem sende mi?
Ben de.
Kötü bir şey çıkacak hissediyorum.
Sizi dışarı alalım beyefendi.
Biraz korkusu var ya, bir şey olursa hemen ben buradayım ya.
Hazırım artık, tamam başlayın. Hazırım.
Al bakalım. Dilin damağın kurumuştur. Tamam. İyi misin?
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Hülya Hanım. Lütfen böyle durumlarda önce ambulansı arayın, olur mu? Yanlış bir tutma, kaldırma kötü sonuçlar doğurabilir. Hem İstanbul trafiği, yolda müdahale etme fırsatınız da olmaz.
Haklısınız. Biz öyle bayılınca apar topar getirdik. Kusura bakmayın.
Hı hı. Sonuçlarınız temiz. Hatta tertemiz Hülya Hanım. Kan tahlilleriniz, röntgen sonuçlarınız, MR sonucunuz hepsi çok iyi.
Nasıl olur? Nasıl olur?
Yani fiziksel gözle görülen hiçbir şeyiniz yok. Hatta vücut yaşınız 40 Hülya Hanım.
Hey maşallah.
Belki uykusuzluk olabilir. O yüzden size bir uyku ilacı yazdım. Ama onun dışında dediğim gibi gayet iyisiniz. Sağlığınız yerinde. İstediğiniz zaman çıkış yapabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yani bunca strese benim yaşım bile 40'tan fazladır ha.
Asuman.
Siz bilerek bayıldığımı falan mı düşünüyorsunuz ha? İyi değilim diyorum ben.
Ya biz öyle bir şey demedik de maşallah dipçik gibiymişsin yani.
Sen de mi öyle düşünüyorsun? Çıkın buradan hepiniz. Çıkın. Hiçbirinize ihtiyacım yok benim.
Al bunu. Belki ihtiyacın olur, sende kalsın. Ben çıkış işlemlerini gerçekleştiriyorum. Dışarıda buluşuruz.
Hadi çıkın hepiniz. Çıkın hadi. Hadi defolun. Çıkın hadi. Çıkın.
Çıktık tamam tamam ya.
Nankörler.
Doktor iyi şeyler söyledi ama bence Hülya Hanım'ın bu bayılması biraz psikolojik de olabilir hala.
Yani bu kadar işinin arasında sen bir de Hülya'yı mı düşünüyorsun? Kızım sen onu merak etme. Benim gözüm onun üstünde. Ay, bu haberi verdin ya bana, vallahi yüreğim hafifledi he.
Vallahi benim de öyle hala. O kadar mutluyum ki. İyi ki varsın ya. Sen olmasan belki de hiç öğrenemeyecektim bunu.
Yavrum ben olmasam Allah var. Kötüye de kötülüğe de izin vermez o, merak etmesin.
Babamla ilgili söylediklerinde de, Hülya Hanım'la ilgili söylediklerinde de haklı çıktın.
Mesele haklı çıkmak değil ki. Adaletin tecelli etmesi yavrum. Rabbim senden merhametini esirgememiş. Ah, ah canım benim, canım benim. Yakında işte sen de ana olacaksın yavrularına.
Ay inşallah.
Hem de dünyanın en güzel annesi olacak. En iyi annesi, en merhametli annesi olacak.
Değil mi? Değil mi? Canım benim, yavrum benim. Bak bir devenin bahtı anası ama şansı da babası ya. Sen de yürekli bir baba olacaksın.
Eyvallah hala. Eyvallah. İnşallah.
Yalnız sana bir şey diyeyim ben. Bak anam ne dediydi? Fırın kızgın, yürek düzgün.
Bak.
Hadi ama hadi, hadi. Acele et.
Tamam zaten şimdi annem çıkıyor. Tamam mı?
He.
İlaçlarını da aldırdım Tiguli'ye getirir birazdan.
Tamam sen merak etme, ben bakıyorum ona. Bakıyorum hadi.
Hadi eyvallah.
Allah'a emanet yavrum.
Hadi hadi eyvallah.
Allah'a emanet hadi.
Hadi seni ben bırakayım.
Beni.
Hı hı.
Bırakılıyorum bugün.
<laughs>
<laughs>